Tabii ki de Meksika. İnsanları filan buradakilere göre biraz farklı. Daha böyle ortamları filan daha güzel.
İsveç yaşam şartları bizim ülkeden çok daha fazla ve rahat, soğuk.
Norveç, kızları olsun. İskandinav ülkeleri daha iyi.
Amerika'da yaşamak isterdim. Güzel ülkenin olanakları falan yani.
Brezilya abi. Kızları çok güzel. Sonra şenlikler de güzel. Eğlenceli ortam Her yerde.
Karnaval var. Sahiller
Türkiye'de buralarda yani fazla ortam falan yok.
Aynen.
Brezilya'da ortam var yani.
İngiltere'de yaşamak isterdim çünkü insanları daha rahat geliyor. Daha ne bileyim hayat daha düzenliymiş gibi geliyor. Burada da her şey daha çok karışık.
Paris güzel ülke. Paris güzel ülke yani. Güzel şehir, insanları güzel. Güzel bir ülke yani. <laughs>
Rusya'nın. Karıları güzel abla.
Ben Azeri vatandaşı olmak isterdim çünkü ben Ardahanlıyım. Ardahan'da çok Azeri yaşıyor. Yani Azeri kökenli insan yaşıyor. Yani çok böyle yiğit oluyorlar, koçak oluyorlar, yani delikanlı oluyorlar. Ben de o yüzden Azeri olmayı tercih ederdim.
Ben Brezilya'da yaşamak isterdim. Kızları güzel, hayat rahat. Kültür de güzel. Doğa güzellikleri de var bayağı.
Dubai'de yaşamak isterdim. Çünkü güzel bir ülke, zengin bir ülke. Sonra yaşam şartları çok güzel. Çok güzel alışveriş merkezleri var. Ne bileyim, evleri çok güzel her şeyden önce.
Yani zaten Amerika'da evim. Hem burada yaşıyorum hem orada. Vallahi bıktım oradan, onun için buradayım yani.
Avustralya. Mevsimi bana daha yakın. Hani yaz sıcak bir ülke. Ödemeler haftalık yapılıyormuş. Bir de daha rahattır ya herhalde. Ülkemiz daha kısıtlı. Avustralya'dan dünyanın her yerini gezebilirsiniz ama Türkiye'den hiçbir yere gezemiyorsunuz.
Türkiye Cumhuriyeti. Kendi ülkemi seviyorum. Dünyanın en güzel ülkesi. Dört mevsimi aynı anda yaşıyoruz. Yazı, kışı, sonbaharı, ilkbaharı. Bu bir gerçek. Bunu dünya kabul etmiş. Dünyanın gözü bu ülkede.